Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yalancı sipariş bölümümüzün yenisine geldik. İkinci bölüm yani. Böyle gördüğünüz gibi. Yeni şeyler de geldi. Biliyorsunuzdur herhalde. İşte mesela sıkışlardan aynı. Ama bir tane bir şeyimiz geldi. Artık her video başlarken elimizi sileceğiz. Çünkü böyle güzel bir temizlik lazım bize. Ve tamam. Şimdi ilk önce defterimizi açıyorum. Böyle gördüğünüz gibi defterimiz. Böyle Azerbaycan ve Türkiye. Azerbaycan'da dersim var benim bu arada, biliyorsunuzdur herhalde, bilmeyenler var. Bloguma baksın. Şimdi buradan başlayalım. Bu arada yanına yapıyorum. Hiçbir şey yazmadım bu sefer. Kendimden uyduracağım benim. Tamam anladım. Şöyle bir kitabımızı gösterelim. Ve hazır. Şimdi biraz az kart istemiş ama ben ona hediye koyacağım. İki tane kart istemiş. Biri makas, biri de taş ve bir tane de ona ben böyle şervarek koyacağım. Hediye olsun. Bulamıyorum şu an verek dakika. Tamam kutusu. Buradan. Tamam buldum. Şöyle gördüğünüz gibi verek. Şimdi neler götürdüğümü göstereceğim. Ah. Biz elimizi silmedik değil mi? Hani yanında. Ama bu üç kartımız kalıyor. Yeni başladığımız için yanımızdan çıktı. Allah. Şunu hemen bir yapalım, elimizi silelim. Şöyle. Bakın arkadaşlar, sizin için neler yapıyorum. Hadi bir abonenizi isterim. Bakıyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Bir videoma 1 milyon falan bakış geliyor ama abone olmuyorlar. Abicim abone olun lütfen. Aa, elimdeki boya silinmiyor. Şaka mı bu? İlk defa Sakıfkan'ın bir şey silmediğini görüyorum. Aa. Baksanıza boyayı silmiyor. Bir şey de gelmedi daha. Elime bakın.
Neyse. Hiçbir şey yapamadım. Neyse ki temizliğimiz tamam. Tamamdır. Neyse şimdi. Bunu hemen bizi birimize atalım. Bir dakika. Tamamdır. Ben geldim. Şimdi buradan. Bunu hediye istemedim. Ama ben hediyeni göstereceğim birazdan. Bakın arkadaşlar, bu makas. Şöyle gördüğünüz gibi makas işareti de var. Bu taş Hello Kitty. Ama o bir sen alamıyorum yani. Bu da Cinnamon falan var. Hediye koydum da bu benim. Yani içinden de olsun istedim. Yani gördüğünüz gibi böyle. Hemen bunları koyuyorum. Koydum. Şimdi bir tane squishy istemiş. Şöyle bir squishy hemen koyuyorum. Ve sticker istemiş ama bunu da almış. Böyle. Arkadaşlar bilezik gibi ama bilezik değil. Elle de ama bilezik gibi yapışıyor. Şöyle kendim düzelttim. Böyle güllerle bundan istemiş. Buna koyuyorum. Ve 3 tane sticker istemiş. Ben ona hediye 4 tane koydum. Ve hazır. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen koyuyorum. Böyle bugün annemin doğum günü. Ona özel bir vlog da geldi. Kurumasın. Yerine koyalım. Çıkışı olarak bir tane Doritos, bir tane telefon istemiş. Böyle telefon. Ve Doritos. Ve bir tane yüz istemiş. Hemen koyalım. Ve bir tane de böyle bir içecek istemiş. Şöyle. Böyle. Yeniden. Bunu koyuyorum. Ve hazır kargo şirketimiz, lütfen bunu aparın ve gelin. Tamamdır arkadaşlar. Bu sefer müşterimiz iki tane istemiş. Biri olmazsa olmazımız. Bundan istemiş. Yani bunu hiç kimse almıyordu bu aralarda. Alıyorlarmış da. Böyle bunu şöyle yapmak. Bunu koyuyorum. Yine poşetimiz gözünün altı yanıyor nedense. Çok kötü yanıyor.
Hemen şöyle bunu da koyuyorum. Bir tane, üç, kaç tane istemiş? 3 tane şey istemiş. Bir tane sticker istemiş. Bir tane daha doldurmuş yani. Stickerslerimizi. Bunları koyuyorum. Ve bir tane bilezik istemiş. Bunu yeni çıkarttım satışa bu arada. O yüzden herkes alıyor. Birinde bitecek yani. Bundan alıyorum. Ve kurumuş güller bu arada bunlar. Yürürken yani bizim mahallemizde var böyle güller. Ve hazır, bunları da kargo şirketimize gönderebiliriz. Benim göz hareketimi göstereyim mi arkadaşlar size, bakın. Gördünüz mü? Bilmiyorum. Hemen üstüne sticker'dan da yapıştıralım şöyle. Benim bir prenses. Çocuğunu almış. Bana belirtti bu arada. Bu arada kendisi yazmadım. Dedi bayağı stickers falan koy. Ben de ona uygun bir şeyler yaptım. Çocuğunu almış. Böyle bir prenses işareti koydum. Ve kargo paketimize gidiyor. Tamam. Şimdi bunu ben boşaltayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, ikinci kargomuz. Hemen şöyle bakayım. Ne istemiş? Arkadaşlar, bu arada biz uçak hızıyla geçiyoruz. Ben bunu yeni hazırlamıştım ben şöyle. O zamanlar 731'miş abonemiz gördüğünüz gibi. Şimdi kaç? 713 mü? Yoksa 700 kaçtım? 781 falan ya da. Öyle bir şeydim. Ve bayağı uçak hızıyla geçiyoruz. Herkese abone olanlara teşekkürler. Bakanlar da abone olmuyorsunuz. Siz de abone olun ve size de teşekkür gelsin. Hemen şöyle bakıyorum. Ve tamamdır. Anladım. Bunlardan hepsini bir clock istemiş. Orada var, yazıyorum. Bundan. Yani. Bu bir clock'u koydum. Böyle biri callback istemiş, biri sticker. Zaten siz biliyorsunuz, bunu göstermeyeceğim. Bir tane bundan istemiş. Bundan koyuyorum. Ve hazır kargomuz tamamlanıyor. Hemen üstüne bir stickers yapıştırayım ben. Şunu yapıştıracağım. Bakın. Bir dakika.
Ve hazır. Arkadaşlar, şimdi vlogdan sonra Toca Boca'da küçük kardeş videosu da gelecek. Bugün uzun videolar bol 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 her gün gelecek artık. Kalemimizi de yapıştırdıktan sonra bu teslimatı hemen katlayıp yapıyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi yenisi. Arkadaşlar, bu sefer çok az şey istemiş. Bir tane bunu istemişler. Bunun için de çok paket götürmeyeceğim. Böyle bir kargo şeyinde yaparım artık. Yani şimdi yaparım. Bunu da hemen aparıyoruz. Tablet kakabında ve bu kadar. Hemen şöyle. Ve arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Like like like. Bye bye. Ama bir şey unuttuk. Bir şey unuttuk. Bir dakika. Abone olmayı, like atmayı, yani linki atmayı ve ding dong. Hadi bakalım. Link. Abone, abone, abone. Like, like, like. Bye bye. Sizi seviyorum. Civcikler.